Herkese merhaba, çok çıkıp yok arkadaşlar dostlarım, oley. Arkadaşlar şu anda ne yapıyoruz derseniz Suzy'nin bebek hapishanesinden kaçacağım dostlarım. Evet arkadaşlar bakın bu Suzy benim bakıcı ve ben de arkadaşlar şu anda bakın boyumu size göstermek istiyorum. Ben şurada göstereyim. Arkadaşlar bir karış bile değil yani bir karıştan bile küçük. Bakın bakın boyum küçük arkadaşlar, boyum kısalmış. Bacaklardan biraz çektik ve kısaldık. Arkadaşlar ben bebeğim arkadaşlar, maalesef bebek olduğum için Suzy'nin bakıcı hapishanesinden kaçmak zorundayım dostlarım. Arkadaşlar bu Suzy ve Suzy'nin hapishanesinden kaçmak için önce ben şu kapıyı açalım. Bu arada Suzy'nin hapishanesinden kaçmayı video like atıp kanala abone olmayı arkadaşlar, size seviyorum. Bekliyorum ben. Oo bakalım Suzy eğer buradaysa ben buradan zıplayarak kaçarım. Suzy görüşürüz dostum, come on. Biz kaçalım arkadaşlar, Suzy orada beklesin. Arkadaşlar inşallah Suzy ilerleyen bölümler karşımıza çıkmaz. Aç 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 aç. Arkadaşlar ya vallahi tırsıyorum gerçekten. Bu Suzy arkadaş çok tehlikeli bir bakıcı. Bana bakmak için beni küçük bebek hapishanesine attı. Lan bebeği bir insan bebek hapishanesine niye atar? Allah Allah. O zaman o hapishane niye var? Mantıklı aslında. Koş dostum koş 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 koş. Arkadaşlar buradan hızlıca kaçmak zorundayım. Oh kafam çarptı lan. Aşağı atla. Evet. Arkadaşlar çok heyecanlıyım dostum. Vallahi bu hapishaneden kaçmak için çok mutluyum ya. Vallahi sonunda bebek olarak bu hapishaneden kaçacağım. Vallahi kilo almışım, şişmanlığım falan ya. Bu bebekler ne böyle? Bu ne lan? Anam! Anam lan ağzıma girdi çık. Ah ağzıma bir tane lan bu sıkıştı. Lan git lan git. Arkaya bir yere düşün. Burası nasıl böyle? Lan bu ne? Lan Suzy geliyor. Lan ne yapacağım? Abo nasıl nereden kaçacağım? Ne yapacağım? Bir şey söyle. Abi kapı orada. Kapıyı gördüm. Kaç kaç kaç. Uzak dur lan Suzy benden. Defol git. Lan defol. Sen neye biniyorsun? Suzy ata gibi bir şey biniyor galiba. Ata mı biniyorsun? Açamıyorum. Nasıl kaçacağım ben buradan açamıyorsam? Ha tuşa basmam gerekiyor. Tuşa basmayı unuttum. Olamaz lan. Nasıl tuşa basmayı unuturum? Ben de bir şey yapmalıyım ya. Unuttum bak ha bak. İyi ki bugün hatırladım. Bassam tuşumuza. Açtık yeşil dönüş tuş. Kapı açık. Gel gel gel. Hop, sağdan ben bebeğim. Arkadaşlar Suzy bebeği yakaladım. Bakın lan ben bebek olmama rağmen Suzy beni yakalayamıyor. Ben neyim böyle ya? Vallahi çok yaramaz bebeğim herhalde. Aha. Zaten kapan lan. Suzy nerede? Suzy gözükmüyor. Her neyse biz kaçalım ya. Boşa Suzy'yi müziği. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Bize bunun için ne lazım? Ne lazım? Burada bakalım. Bunlardan mı? Yani alalım bakalım. A'yı alalım. Şöyle A'yı eğer koyarsam tam A'yı koyduk. Şimdi A, B, B'yi alalım. B'yi alalım daha iyi. C kalsın. C soru lazım olur. C'yi de koyduk. Şöyle koyduk. Şimdi buradan C'yi de alalım arkadaşlar. C'yi de alıyoruz. Harika. A'la B'nin arasına koydum. Oh be vallahi bakayım. Çok güzel yapmışım ya. Ben neyim böyle? Harikayım ben dostum. Ha! Ne lan? Bu ne? Ağzım. Kürek mi istiyorsun? Tamam. Küreği aldık. Arkadaşlar bu ne böyle bana hiç lan. Oğlum bak ben bebeğim ha bak bebek olarak ne yapıyorum? Lan ki boyumdan büyük bir şey ne yapacağım lan küreği? Lan kazıyorum bitmedi lan. Lan bitsene artık buna lan. Oo! Bu ne lan böyle? Lan bu ne? Oğlum burası ne böyle lavlı mavlu oğlum bebeğim burada ne iş var? Ben bebeğim arkadaş. Benim bebeğim burada ne iş olabilir? Bakayım. Ama yakışıklı bebeğim. Bak şu sağdan sola bakınca yakışıklıyım ha. Bebek olarak da yakışıklıyım yalnız değil mi? Oo. Oo vay sakın bas bas bas. Oğlum tahta üstüne gidiyor bebek. Ne yapıyorsunuz lan? Bu nasıl bir yer? Oğlum ben neredeyim böyle? Burada ne yapacağım?
Buraya mı çıkayım? Ha çıktım. Abi kez daha yukarı çıktım. Ben bir kez daha çıktım. Ne oluyor lan? Aha köprü. Köprüden geçeyim. Hop hayır aşağı bakma. Aşağı bakma. Hayır kırılacak. Hayır. Hayır kırılma kırılma. Oğlum bunlar kırılıyor. Abo lan bu ne? Şeytan ağızlı. Gel lan buraya, sen kimin ağzısı şeytan? Gel buraya. Bu aşağısı diken dolu. Hayır hayır. Aşağısı çok fena diken dolu. Abo burası ne? Soldan mı gideceğim? He? Tamam boş ver gidelim ya. Bak ben bir şey var zaten. Çok. Lan buraya kaya geliyor. Oha kayayı şimdi gördüm. Oha. Oğlum çok hızlı bir kaya. Oha ne yapıyorsun lan? Abi çok hızlı bir kaya. Aa orada bir şey var. Kalem gibi bir şey var. Dur bekle onu alacağım. Kaya gitti. Çabuk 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 çabuk. Koş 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 koş. Kalemi alayım. Kalemi alayım. Kalemi alayım. Alamadım kalemi. Zıpla hayır. Oh be. Tamam şimdi kalemi alayım. Bekle bekle. Şuraya kalemi alayım. Aldım. Vallahi bir tane kalem topladık. Sol altta bakın 7 tane bir tanesini kalem topladık. Hemen kalem için mi kaçıyorum? Burası ne böyle? Aşağı mı atlayayım? Oba! Aşağı atladım. Ne yapacağım? Bir kez daha mı aşağı yok? Burası lavmış. Bir kez daha aşağı atlamayacağım. Şaka yapmışım ya. Bir kez daha aşağı atlanır mı? Aşağısı çok tehlikeli. Ben acayip korkmaya başladım. Hadi dostum bir önce buradan kaçalım. Bu Suzi sen manyak Suzi ya. Bak bu Suzi'nin hapishanesi bıktım iyice. Lan bu ne? Oho kaydırak. Gidelim. De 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 de. Şirinler yok. Şirinlerin mağarasına gidiyorum. Bu bir çocuk arasına kaç siz de böyle şirinleri görebilirsiniz. Ben göremedim hala şirinleri. Nereden şirin baba? Oo bak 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 mağara çok güzel böyle değerli taşlar maşlar var ha. Lan bu kadar küçük müydü lan? Az daha gerek müydü? Nerede? Lan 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 oğlum bu ne? Arkadaşlar ben de çok güzel bir şey vardı. Uçmalı kaçmalı süper bir şey bekliyorum. Nasıl yaramaz bebeğim hakikaten ya. Bu ne? Tırmanıyorum ben buna. İpe tırmanıyorum arkadaşlar. Bebek yaşımda ipe tırmanıyorum ya. Arkadaşlar bu Suzi var bana neler yaptı ya. Yine bu Suzi beni mahvetti ya. Of bu ne lan? Burası nesi? Lan kalenin köpek kulübesinin içine mi çıktım? Lan dog sen mi kazdın? Bu ne? Aldım bunu. Ne yapacağım? Aa, kırmızıyı kırmızıya tamam. Mavi ve maviyi de yuvarlığa yuvarlığa koyduk tamam. Şimdi diğer parça nerede? Yeşil nerede? Yeşil burası. Aldık yeşil. Lan buradan kaçabilirim ben. Kaçamıyorum arkadaşlar. Görünmez kilit takmış Suzi. Tamam yeşile yeşile koyduk. Hop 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 hop. Abi çok eğlenceliydi. Peki buradan ne yapacağız? Lan bu ne? Oyuncak ayı Maximo. Maximo benden uzak dur dostum, hayır. Maximo hatta bir sen çok eski oyuncaktın. Lan hayır Suzi sen ne yaptı, olamaz. Lan Maximo lan ayıcıyı robota çevirmiş. Robot katil olmuş ayıcı. Bu ne lan böyle Suzi sen manyak mısın? Ayıcığıma ne yaptın böyle? Lan hayır. Ha, hayır. Öleceğim. Arkadaşlar bu nasıl ne yapmış be suçlu? Hayır. Maximo kendine gel. Maximo o patladı ayıcığım. Ya Suzi ayıcığım bozdu ya. Ben sana bunu öğreteceğim Suzi. Bu ne lazer yine gitti. Hop. Bu ne ben nereye gidiyorum? Oh. Oh oh. Bu ne lan? Ağzıma su geldi. Bu ne? Iy, boğuluyorum ha. Bu ne? Lan lağımda mıyım? Lan lağımdayım. İğrenç, iğrenç. Lağımdayım, iğrenç. Abo abo bak. Lan bu ne lan? Aşağı attım aşağı attım. Oho. Lan şimdi ne oluyor? Oh oh oh. Lan bu ne? Oh oh. Ne oldu lan? Oğlum kafam iyice surat süt yeter ya. Burası ne söyle? Ne? Milk. Aa kaç süt içme vaktim geldi arkadaşlar. Vallahi video ya. Süt içiyorum galiba. Anlaşıldı benim süt içme vaktim gelmiş. Bu ne lan? Lan bu ne? Oğlum süt içtim bana ne oldu? Büyüdüm lan. Lan büyüdüm lan, hızlandım ama çok büyük hızlanmışım. Ne oluyor lan bana? Oğlum ben süt içtim alt tarafı. Süt bu kadar etkiliyse ben gerçek her yere süt içeyim ya. Her oyunda süt içeyim böyle güçleneyim. Bu ne böyle?
Allah acayip bir güç geldi ya. İlk defa böyle güç geliyor. Oo, oba. Oğlum şöyle pıtı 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 gidiyor bak. Pıtı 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 pıtı. Bak öyle gidiyorum. Harikayım yalnız. Acayip güzel gidiyorum yalnız. Bu ne böyle? Acaba sonu nereye gidecek lan? Bu bitmedi mi hala? Oha ne kadar büyük. Lan sağ sol zıpla sağ sol. Oğlum hadi yapacağım bunu, yapacağım. Lan geğirdim ben. Abi arkadaşlar bunu görmez, bunu duymaz arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Geğirme falan yok arkadaşlar. Sakın yorumlara geğirdi abi geğirdi falan yazmayın. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey duymayayım. Atla aşağı. Oh. Burası ne, pervane çalışıyor. Lan bu ne uçuyor yükseliyor. Lan bunlar lazer mi? Yine mi lazer? Bıktım lan bebeği lazerle kim tutar? Manyak mısınız? Şu aradan geçsem. Ah tamam bundan da geçtim. Tamamdır arkadaşlar. Lazerleri atlattım. Şuna bak ya ne kadar korkunç lazerler. Hop ay yetişemiyorum ha. Aa, düşüyordum lan, çok korktum, düşüyordum aşağı. Aşağı düşüyordum dostum. Abo bak koş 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 koş. Arkadaşlar başkaları da geliyor ya. Herkes buradan kaçmaya çalışıyor. Suzi çok kötü bir bakıcı ya. Valla. Anneme şikayet edeceğim. Annem babamı şikayet edeceğim bu sefer Suzi'yi. İşim bitti Suzi. Bu ne? Vanayı mı açayım? Tamam açayım Suzi'yi. Tamam açtım. Bir tane açtım. Buradan atlıyorum hop. İkiyi de açtım. Güzel, sıra üçüncüde. Hayır aşağı düştüm. Ben aşağı nasıl düşüyorum ya? Of ayağım kaydı arkadaşlar. Ben bebeğim hala yürümeyi yeni öğreniyorum. Hop aşağı zıpladım. Açtım. 3 vanayı da açtım ya tamam. Hop hop harika güzel zıpladım. Tırman dostum tırman tırman. Lan aşağı düşeceğim hayır. Hayır ah. Lan arka ben kat çok kötü bebeğim. Bu nasıl bebeğim ya ben ne kadar yaramaz bebeğim. E şimdi nereden gideceğim? Vanalardan gideceğim galiba. Hop hop gel gel kız gel gel. Kaçalım bu suzun hapishanesinden. Gel sonra dışarıda süt ısmarlayayım bir tane gel gel. Yani süt içeriz ya bir süt tekleriz herhalde gel. Haydi dostum kaçalım artık. Burası nasıl bir hapishane? Kaç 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 kaç. Abi ya vallahi bu süzden bıktım ha. Çıkıp gidip istiyorum artık evime yeter ya. Lan bu ne? Asit gölü var lan. Hop ikinci kalem aldım yalnız ha güzel. Güzel kalemim oldu. O evde ben bunları bir sürü boyama oynarım hadi. Koş dostum koş koş. Diğer kalemleri bulayım hadi. Hadi dostum koş. Atla evet hadi bakalım. Hop ne yazıyor burada? You need boxes. Bir şey yazmış şaka anlamadım ben de. Her neyse zıpla. Çok iyi. Bir kez daha zıpla. Çok iyiyiz arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Zıpla tırman hadi. Of arkadaşlar çıkıyorum galiba. Özgürlüğü görüyorum. Özgürlük benim için geliyor. Özgürlük hadi. Hadi özgür müyüm? Ben hala özgür değilim. Bu ne lan böyle? Yine mi tahta istiyorsun? Yeter ya. Bu nedir ya? Arka ben de çektim buradan ya. Hop bir tane aldım tam yeter o bir tane de. Abi şöyle koysam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Aldım şu. Hayır ne oldu lan? Hayır al al. Heh. Abi aşağı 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 düşüyordu. Ha baga girdi ha bak arkadaşlar demir baga girdi aşağı gidiyordu burada kalıyordum mahsur kalıyordum. Lan çöpe girdim ha. Çöpün üstüne mi zıplayayım? Tamam. İyice pisleştim. Bu ne lan? Kaçtı mı sonunda? Özgür mü artık? Özgür mü? Bu ne lan? Lan Suzi robot hayır. Lan Suzi uzak dursana benden. Hala burada peşimde misin lan? Lan Suzi git artık. Beni rahat bırak. Oha ne yapıyorsun lan? Ne atıyor bu? Oha. Oğlum sen neler yapıyorsun? Suzi sen manyak mısın? Hayır. Koş koş koş. Sen zıplaya zıplaya kaç. Sık şunu ayağına ayağına sık. Harika şu an kollarını sıkıyorum çok iyi. Lan Suzi ne yapıyorsun? Hop ah zıpla. Abi az kaldı ölüyorum. Lan Suzi uzak dur benden. Robotunu al da defol git beni buradan rahat bırak. Lan ben tatlış bebeğim. Bebeği rahat bırak insan. Sık şu hayır. O ne oldu lan Suzi dönüyorsun. Bum. Oha parçalı lan Suzi. Lan Suzi de gitti yalnız ha. Suzi de robotmuş meğer. Bu ne lan?
Hop. Pırasa atayım. Sebze sebze seni güçlendirir. At ağzını, ağzını aç. Aç kapıyı, kapıyı aç. Kapıyı aç, kapıyı, kapıyı, kapıyı hemen kapıyı aç, hemen kapıyı aç. Açacağım kapıyı açayım, hadi gidelim. Atladım. Şoför gidelim buradan. Sonunda özgür bebeğim. Gidelim buradan. Ta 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 ta. Arkadaş gidiyor ya, özgürlük, kaçtım galiba. Hoşça kal Suzi. Görüşürüz. Elveda. Ha ha ha. Asla geri gelmeyeceğim dostum. Come on, gidelim buradan. Şoför ya, ben ne kadar uzağa götürüyorsun şoför. Lan bu ne şoför, niye durdun? Çıktın mı, geldin mi bakayım? Ha, parka geldim arkadaşlar, bakayım. Oyun parkındayım, oley be, bayağı eğleneceğim yine. Ama Suzi'den kaçtım dostum, evet. Videoyu beğendiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye. Uhuy.